Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok büyük bir kışkırtmayla karşınızdayım. İlk defa bir kışkırtma videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel kıyafetlerimleyim ve bavul hazır. Kızımın valizini niye aldım? Arkadaşlar çünkü biz minik bir yere gittik. Bir günlüğüne, günübirlik. O yüzden bunlar böyle hemen duruyordu zaten. Ben de o yüzden. Ve arkadaşlar bu kışkırtmamız da ne? Kışkırtması evden ayrılıyorum. Ve sonsuza denkliğine diyeceğim. Ben içeri birazcık kamera yerleştirdim arkadaşlar. Bazı yerlere, mutfağa, bütün her yere yerleştirdim. Ve artık ben gidiyorum. Çok fazla kalmayacağım diyeceğim ve nedenini de olmadığını söyleyeceğim. Yani çıldırtacağım. Bu arada arkadaşlar benim oğlum üç yaşına girdi. Bu yüzden de çok mutluyum zaten arkadaşlar. Çünkü oğlum artık şey oldu yani. Ve o da odasında yatıyor. Umarım çok ses yapmayız. Zaten ses yapsak da niye duyulacak ki? Oğlum ta üçüncü katta uyuyor zaten. Odası orası çünkü. Şimdi arkadaşlar ben şeyleri, şu pijamamlaydım bir dakika. Şunlarlaydım arkadaşlar. Şimdi şu tableti de bir çıkartalım. Ben de bunu alacağım. Ya bu kadar kişiyi bırakacağımı düşünmez herhalde yani. Bence kışkırtma olduğunu anlayacak çünkü ben kızımı, oğlumu bu kadar kolay bırakmam arkadaşlar. Yani o yüzden anlayabilir. Umarım anlamaz ya. Yoksa kışkırtma neye yarayacak? Her neyse. Şimdi arkadaşlar alta inelim. Kızımla babası yani Kaan oturuyorlar arkadaşlar altta. Hadi gidelim bakalım. Merhaba. Aa, merhaba anne. Mia? Ne oldu? Niye elinde valizdesin anne? Yoksa tatile mi gidiyoruz bizden habersiz mi? Mia gerçekten bizden habersiz tatil mi ayarladın sadece kendine? Ne bu böyle? Bir de giyinmişsin. Pijamalarında değil miydin sen? Evet pijamalarımlaydım. Bir dakika ben sizle bir konuşayım, bekleyin. Aa. Kızım bir dakika ben şunu oraya bir koyayım. Siz bir gelin şu televizyonu bir kapatın. Tamam kapatayım da yani.
Bakın. Şimdi ben size konuşmak istiyorum. Bu arada çok bağırmayın çünkü oğlum uyanmasın, onun duymasını istemiyorum çünkü. Ya Mia ne oldu yani? Bu arada video bir şey açık değil değil mi? Elinde kamera olmadığı için nasıl açık olabilir sence? Bakayım. Etrafta da hiç kamera gözükmüyor aslında. Evet, yok kamera zaten. Koymadım, video falan çekmiyorum. Arkadaşlara çekmeyeceğim bunu. Onlar da üzülmesin diye. Tamam, ne artık söyle. Ben evden ayrılıyorum. Ne? Yeni ev mi buldun anne? Başka bir yere mi taşınıyoruz? Kızım hayır, hep beraber değil, ben ayrılıyorum. Mia peki bunun nedeni ne böyle? Hemen. Anne sen hap bir şey mi içtin yani? Ne oldu sana böyle? Bana hiçbir şey olmadı. Sadece evden ayrılıyorum. Leo'yu da mı bırakacaksın? Evet. Şaka değil mi anne? Sen bizi böyle kolay kolay bırakamazsın. Şaka olması gerekiyor. Hayır, şaka değil. Baba bir şey söylesene, sen de öyle bakıyorsun. Mia gerçekten mi? Kaç kere evet diyebilirim acaba? Evet. Mia tamam da niye ki yani? Birazcık saçma sapan konuşarak direkt girdin yani. Saçma sapan konuşmuyorum ki, ben gayet de düzgün konuşuyorum yani. Anne sakin ol biraz yani. Kızım ben zaten sakinim. Bavulumu verir misin? Hepinize görüşürüz diyeceğim. Fotoğraflarımızı almıyorum, merak etmeyin. Ya Mia saçmalama. Ben saçmalamıyorum yalnız Kaan. Hayır Mia, böyle çekip gidemezsin ki, bir neden yok yani. Bir nedeni olsa hadi tamam diyeceğim yani. Küstük mü, bir şey mi oldu? Anne gerçekten biz mi bir şey yaptık? Hayır, siz hiçbir şey yapmadınız. Neden falan yok, ben gidiyorum. Ya anne. Anne gerçekten saçmalama. Mi- Mia bak bağırma diyorsun ama yani sen de bağırttıracak bir şey söylüyorsun şu anda. Ben sizi bağırttıracak bir şey söylemiyorum. Yukarıda oğlum uyuyor. Onun duymasını ve ağlamasını istemiyorum bir yıl boyunca. Bir yıl mı? Bir yıl git diyor musun? Hayır, sonsuza denk gelmeyeceğim. Bir yıl derken lafın gelişi yani, uzun ağlamasın. Ya bayağı bir gün ağlamasından bahsediyorum. Kızım hadi sen de ya, geç kalıyorum uçağa. Anne bu ne yani? Hayır. Hayır anne, bize bir neden söylemeden hiçbir yere gitmiyorsun. Sen otur, ben biz de seninle konuşalım. Biz senin söylediğini dinledik. Ya Mia gerçekten ver şu bavulu.
Ya Kaan ne yapıyorsun ya? Ben çıkacağım. Gideceğim ya. Kaan çekil lütfen. Hayır Mia, sen de otur bizi dinle, sen de öyle gideceksin. Tamam ben seni dinleyeyim, nasıl olsa gideceğim. Ama çok da uzun oyalatmayın beni. Oyalanmadan hemen uçağıma binmem lazım. Mia, sen bize nedenini söylemeden biz hiçbir şey yapmıyoruz. Gidemezsin. Neden yok, bir şey yok, öylece geldin. Diyorsun ki bir de ben evden ayrılıyorum. Nedeni yok bir de. Anne nedensiz niye gidiyorsun yani? Her şeyin bir nedeni olmalı ama. Biz gittiğin, niye gittiğini nereden bileceğiz? Bari söyle öyle git yani. Söylersem sanki gitmeme çok izin vereceksiniz. Ay. Anne nedeni söyler misin? Ya nedeni olmayan şeyi niye söyleyeyim? Tamam da neden biz gelmiyoruz? Bizden gizli ev mi ayarladın? Oraya mobilya aldıktan sonra mı bizi almaya geleceksin? Böyle bir nedense eğer tamam gidebilirsin yani şu anda uçakla. Ben sonsuza denkliğine gidiyorum. Hiçbir evde yok. Kendime ev ayarladım sadece. Oraya gidiyorum. Küçük minik bir ev ayarladım. Oraya gideceğim. Ve kendi yalnız başıma da kalacağım. Bay bay. Görüşürüz kızım. Seni de gel öpeyim. Ya anne hayır ya. Ya Mia. Saçma sapan konuşuyorsun ama şu anda. Ben hiçbir şekilde saçma sapan konuşmuyorum. Mia bak sakin ol, otur ve konuşalım. Daha ne kadar konuşacağız ama uçağıma geç kalıyorum. Özellikle ben gayet de sakinim zaten yani. Çok bağırıyor muyum? Bağırmıyorum. Tamam ben artık bavulumu da alayım. Görüşürüz kızım. Gel seni de öpeyim. Tamam görüşürüz Kaan'cığım. Bay bay. Sizinle videolar çok güzel ama ben artık videolarımı orada çekeceğim. Çünkü bu kadar beni izleyen kişiyi bırakamam. Bana abone olan, beni izleyen, videolarımı böyle beğenen kişileri unutamam. Bu yüzden de orada da yine videolarımı çekmeye devam edeceğim ama artık siz çıkmayacaksınız. Arkadaşlara da o evde de söyleyeceğim zaten evden ayrıldığımı. Ya Mia gerçekten ne yapıyorsun ya? Ben bir şey yapmıyorum. Gayet de yürüyerek de evden çıkıyorum şu anda. Yalnız görüşürüz kızım, çekil sen de. Ya Mia ne yapıyorsun? Ya Mia.
Anne ya dur. Anne hemen geliyorsun buraya. Mia uçak muçak beni ilgilendirmiyor. Onlar gidebilir. Baba oyalayalım annemi. Çekelim kolundan üst kata çıkartalım. Aşağıda inmesine izin vermeyelim. Geç kalsın uçak. Sonraki uçak umarım bir ay sonradır. Zaten hemen gelmez ki sonraki uçak. Bir beş on gün falan sonra gelir. Ne yapıyorsun anne ya? Ben bir şey yapmıyorum. Ya bak Mia yeter ama artık. Niye bağırıyorsun ya? Ben gayet de gideceğim. Ya Mia dur ay. Kaan niye beni ittiriyorsun ya? Ben gitmek istiyorum. Ne tamam söyle hemen de gideyim. Gitmeyeceksin. Orayı senin söylemene bile gerek yok. O konuyu kapatıyoruz. Sen gitmeyeceksin hiçbir yere. Nasıl gitmeyeceğim ya? Buna sen karar veremezsin. Hiçbir insanın nereye gidip gitmeyeceğine karar veremez. Ben de evlenmem ne, neydi o zaman? Çocuğumuz olacak sonra da bırakıp gideyim diye mi evlendin? Hayır. E ne yapacaksın o zaman? Ben diğer taraftan çıkayım o halde. Ya anne! Ne? Ne taraftan? Havuzun o taraftan çıkacağım. Farklı yere çıkıyor ama. Baba annem gidiyor. Ya Mia dur. Mia dur, ne yapıyorsun? Ya anne bir şey söyle. Ya anne. Mia dur. Anne. <laughs> Arkadaşlar gerçekten birazcık bekleyeyim, onlar böyle bir gelsin. Ya anne. <laughs> Anne bırakma. Ya Mia. <laughs> Mia gerçekten dur Mia. <laughs> Mia dur. <laughs> Arkadaşlar ben gerçekten söylüyorum. Şaka. Ne? Anne. Ya Mia ya gerçekten. Bak kamera şurada bak. Bakayım. Ya arkadaşlar merhaba ya. Gizlice bütün her yere kamera mı koydun? Evet. Bak bir tanesi şurada.
Tam şuradaydı. Diğeri de buradaydı. O yüzden burada böyle her alanı çekiyordu. Diğeri de şu çiçeğin burada ve bu tarafa doğru bakıyor. Diğeri de şurada. Şurada kıyafetleri aldırış etmeyin arkadaşlar. Size şaka yaptım. Hayatımda ilk defaki kışkırtma videosu oldu. Ama gerçekten Mia bu normal bir kışkırtma da değildi ama yani gerçekten. Ama çok da tepki vermediniz ya. Mia dıştan tepki verdiğimiz görünmüyor olabilir. Hani zaten tepki vermesek niye ağladık az önce? Gerçekten niye ağladınız ama? Orada ağlamadınız, sonra ben böyle giderken ağladınız. Niye? Ama Mia bizden uzaklan, uzaklaşmıştım. Biz böyle gidene kadar sen çoktan çıkmış olurdun. Hızlıca gitmiştin. Biz buradayken sen buradaydın çünkü. Çıksan koysan zaten oradan bir taksi durdursan hemen direkt gidersin, biz sana yetişemezdik. Ondan dolayı ağladık zaten. Ay beni çok seviyorsunuz demek ki. İyi ki kardeşim Leo duymadı yani. Evet Evacım, iyi ki duymadı. Duysaydı zaten o hemen ağlardı. Ama gerçekten yani çocuğun yanında da yapılacak şey mi bu? Yo, çocuklara da herkes kışkırtma yapıyor. Ay anne ya gerçekten hala ellerim titriyor. Ay tamam tamam, ben de şu pijamalarımı bir giyeyim artık. Gerçekten şu pijamalarımı giyeyim. Bunlar da zaten kısacık hani gitmiştik ya şehre. Bir tane konser değil de şarkıyla alakalı bir şey için, bir imza için. Evet. O yüzden valizlerimizi hazırlamıştık ya bir otelde kaldığımız için. Evet anne. Bu yüzden ben de hemen hazırlamadım. Bu bavulu alayım dedim yani size video çekerken. Arkadaşlar evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.